Devran Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hoş geldiniz. Sevgili çocuklar, Fen Bilgisi dersimizin ikinci konusu ses kirliliği.
İnsanlar temel
Ses kirliliği,
toplu halde yaşarlar.
İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için toplu halde yaşarlar.
Sokaklar,
Mahalleler, caddeler, sokaklar, apartmanlar hep iç içe yaşanılan mekanlardır.
bu ortak kullanım seslerden bazıları
İç içe. Bu ortak kullanım alanlarında oluşan seslerden bazıları hoşumuza giderken bazıları bizi rahatsız eder.
insanlara temel
Trafikte aralıksız çalan kornalardan, inşaatlarda çalıştırılan iş makinelerinden çıkan seslerden rahatsız oluruz. Bu bizi gürültüdür çocuklar. Ne yapabilir?
dönemden sonra alışma
Bunlardan biz gerçekten rahatsız oluyoruz. Ama belli bir dönemden sonra alışma dediğimiz durum oluyor ama bu aslında alışkanlık değil. Mecburiyet. Ne yapabiliyor bu? İnsanları
trafikte aralıksız çalan
rahatsız ediyor çocuklar, bakın.
insanların hoşuna gitmeyen, onları rahatsız eden şiddetli
Diyor ki insanların hoşuna gitmeyen, onları rahatsız eden şiddetli seslere gürültü denir. Bakın tekrar gürültünün tanımı özellikle çoktan seçmeli sorularda geliyor. İnsanların hoşuna gitmeyen, onları rahatsız eden şiddetli seslere gürültü denir. O zaman ne demiş? Ne, ne diyor? Gürültü demek hoşa gitmeyen bir ses veya ses topluluğu veya sesler.
eden
Gürültü olarak adlandırılan ses kirliliği bir çevre sorunudur. Önemli.
sanayileşme, onları rahatsız
Günümüzde nüfusun hızla artması, sanayileşme, teknolojinin gelişmesi, çarpık kentleşme nedeniyle ses kirliliği sorunu giderek artmaktadır. Bakın gerçekten özellikle metropol dediğimiz İstanbul gibi büyük şehirlerde gerçekten çok fazla bir ses kirliliği, gürültü var çocuklar. Ses kirliliği okul, kütüphane, okul, ses kirliliği okul, kütüphane, sinema, tiyatro salonları, toplu taşıma araçları, iş yerleri, apartmanlar, alışveriş merkezi, konser salonu gibi insanların toplu olarak bulundukları yerlerde yoğundur.
sinema, sanayileşme,
Bakın, ses kirliliği veya gürültü dediğimiz okul, kütüphanede çok fazla değil ama sinema, tiyatro salonları, toplu taşıma araçları, iş yerleri, apartmanlar, alışveriş merkezi, konser salonu gibi insanların toplu olarak bulundukları yerlerde yoğundur diyor.
Kurallarına uyulmalı.
Bu mekanlarda konuşma kurallarına uyulmalı. Çok önemli, kapalı alanlarda özellikle. Gürültülü ve rahatsız edici davranışlarda bulunulmamalıdır veya bu tür davranışlardan kaçınılmalıdır çocuklar.
Amacı dışında Yüksek ses
Amacı dışında kullanılan yüksek ses ses kirliliğine neden olur. Amacı dışında kullanılan yüksek ses ses kirliliğine neden olur. Özellikle biz bunu toplu taşıma araçlarında çok görüyoruz.
Gürültüyü ve rahatsız
Arkadaşlar adam telefonla konuşuyor veya herhangi bir şey yapıyor. Bakıyorsunuz ki müthiş çevresini rahatsız edebiliyor. Kalabalık şehirler ve gelişen teknoloji ses kirliliğinin artmasına neden olur diyor. Bakın kalabalık şehirler ve gelişen teknolojiyle beraber ne yapıyormuş? İnsanoğlu ses kirliliğine daha çok neden oluyormuş. Ses kirliliğinin önlenmesi için neler yapmalıyız? Çok önemli. Yani ses yalıtımı dediğimiz neler yapacağız? Evlere çift camlı pencereler kullanılmalı. Özellikle bu pimapen dediğim çift cam. Yani arkadaşlar dışarıdaki sesi içeri geçirmiyor, içerideki sesi de ne yapmıyor? Dışarı geçirmiyor. Seyyar satıcıları bağırarak mal satmaları yasaklanmalı. Şu an tabii büyük şehirlerde, metropollerde bu yasak. Özellikle pazar zamanları olabilir ama şu an yasak çocuklar.
Evlerde başkasını rahatsız edecek şekilde gürültü
Evlerde başkasını rahatsız edecek şekilde gürültü edilmemeli. Eğer arkadaşlar apartman kurallarına uyuyorsak, ya apartmanda yaşıyorsak alt katımız, üst katımız, karşı komşumuz var.
dışarı
Eskiden köylerde tek katlı evlerde, çünkü çevresinde fazla bir insan ne kadar da bağırsak, çağırsak, top oynasak kimse kimseden rahatsız olmuyor. Ama apartman kurallarında, aynı apartmanda bunlar çok kötü rahatsız olabiliyorlar. Binaların yapımında ses geçirmeyen malzemeler kullanılmalı. Elyaf dediğimiz, köpük dediğimiz malzemeler özellikle inşaat halindeyken ses yalıtımı için kullanılmalı çocuklar. Taşıtlara susturucu takılmalı. Susturucu dediğim özellikle egzozlarına ve motor kısmına çocuklar. Gerçekten e, metropolde binlerce araba var. Bunların özellikle e, egzozlarına ve motor kısmına susturucu. Gerekli kontroller zamanında yapılmalı. Yani egzozu bozuk, motoru bozuk araçlar, araçlar ne yapmalı? Trafiğe çıkmamalı. Kontrol edilmeli. Eğlence yerlerinde yüksek sesle müzik yapılması yasaklanmalıdır. Bunların ölçüm aletleri var. Ne yapacaklar? Bunları çevreyi rahatsız etmeyecek şekilde engelleyecekler çocuklar. Gürültü çıkaran bozuk aletleri tamir edilmeli. Nedir gürültü çıkaran? Bu evdeki mesela bir eşya da mesela bir çamaşır makinesi çok büyük bir ses çıkartabilir mesela. Nedir arkadaşlar? Mesela süpürge. Nedir? E, araç mesela egzozlar. Otomobil kullanımını azaltıcı, otomobil kullanımını azaltıcı önlemler alınmalı. Tabii toplu taşıma araçları diyoruz. Tabii şu an koronavirüs var ama toplu taşıma araçları özellikle büyük şehirlerde çok önemli kullanılması. Elektrik süpürgesi, matkap gibi şiddetli ses çıkaran makineler uygunsuz saatlerde çalıştırılmamalı. Özellikle apartmanda yaşıyorsak arkadaşlar belli bir saatte, gecenin belli bir saatinde patır patır matkap çalıştırmak, süpürge, işte nedir çamaşır makinesi. Bunlar çok yanlıştır çocuklar çünkü çevremize zarar ve verebiliriz, gürültü yapabiliriz.
Ses kirliliğini engellemek için alınabilecek önlemlerden biri de ses yalıtımıdır. Bakın ses yalıtımı için neler yapacağız? Buna hemen bakalım. Bakın ses yalıtımı diyor. Ses yalıtımı sesin bir ortamdan diğer bir ortama yayılmasını engellemektir. Özellikle müzik aleti çalan yerlerde veya kayıt yapılan yerlerde tamamen ses yalıtımı yapılmalıdır çocuklar. Binaların duvarlarında lastik, köpük, pamuk, cam yünü gibi maddeler kullanılarak yalıtım sağlanır. Böylece bina içerisinde oluşan gürültü dışarıya çıkmazken dışarıda oluşan gürültü de içeriye girmez. Bakın gürültü ne dışarı çıkıyor ne de dışarıdan içeri giriyor. Bu ne, bu neyle oluyor çocuklar? Bu, bu yalıtım lastikle olabiliyor, köpükle olabiliyor, pamukla olabiliyor, cam yünüyle. Bakın sorularda gelir arkadaşlar bakın. Aşağıdakilerden hangisi yalıtım için kullanılır veya kullanılmaz? Bakın önemli. Önemli, bunu dinleyin.
Ses kirliliği ruh ve beden sağlığımızı ne de dışarıdan içeri
Ses kirliliğinin zararları. Ses kirliliği ruh ve beden sağlığımızı olumsuz yönde etkiler. Bakın gerçekten stres, sıkıntı yaratır insanlara. Bakın ses kirliliği ruh ve beden sağlığımızı olumsuz etkiler. Çocuklar psikolojimizi bozabilir. Mesela ritim duygumuzu sıkıntıya sokabilir. Stres yapabilir. Kaygı yapabilir. Özellikle çok e, gürültülü ortamlarda çalışan insanlarda mesela sağırlık dediğimiz gerçekten işitme kaybına neden olabilir. Psikolojik sorunlar ortaya çıkartabilir. O yönden ses kirliliği, ışık kirliliği, özellikle bu tarz şeyler önemsemeliyiz çocuklar. Çevremize zarar vermemeliyiz. Çok gürültü yapmamalıyız. Sizden ricam. E, ne olacak işte aşağısı duymaz, yukarısı duymaz, yan taraf duymaz diye işte evde futbol oynamalar, bağırmalar, çağırmalar veya çok sesli gülmeler yapmamalıyız. Arkadaşlar biz bu kaynaklar güzel kaynaklarında yardımcı olmak için yine sınıf öğretmeniyiz biz. Eğitimhane nokta com, Sorubank, Sunizi etkinlikler tarzında kaynaklardan faydalandık.
Ne olacak?
Ee, size faydalı olduğunu düşündüğüm bu çalışmaları, bu sunuları sesli olarak anlatıyorum. Siz de lütfen konulardan önce veya takıldığınız yerlerde Devran Koleji'nin YouTube kanalını açıp dördüncü sınıflar kısmından, e, konu başlıklarını inceleyerek çalışmayı dinleyebilirsiniz. Faydası, faydasını olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sesli olarak anlatıyorum. Siz de lütfen konulardan önce veya takıldığınız yerlerde Devran Koleji'nin YouTube kanalını açıp dördüncü sınıflar kısmından, e, konu başlıklarını inceleyerek çalışmayı dinleyebilirsiniz. Faydası, faydasını olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.